Kaç kere söyledik biz çocuk sana, bir türlü kulak asmadın.
Ne oldu oğlum, bir anda bitti böyle. Devam hocam. Reklam mı? Ne reklamı? Allah Allah. Ciddi misin oğlum? E o zaman kanala abone olun. 8-9 TL'de Prime üyeliği olmaz mı? Chat. TR'nin en hot gacıları. İlk gözüküren gaydir. He aynen.
Al sevgilim kır kalbimi, yine paramparça kalsın. Yalnızlığın kader değil, bunu ellerinle yaz. Al
Ballı ballı.
Vallahi billahi kafayı yiyeceğim ya. Bu internet niye gider lan?
Telekomcuyu aradım.
Ulan başlatma şimdi telekomcuna bak ha. Bayram geliyor, düve keseceğiz, inek keseceğiz. Tam para kazanacağız zaman ya. Şuna bak ya. Şu ne lan? Et mi lan bu? Dur lan şuna bir bakayım. Dur lan.
Var var.
Dur lan.
Video çek.
Kapat lan çeneni.
Bak dışarı çıkma. Telekomcu gelmiş.
Lan bir dur lan.
Yürü. Telekomcu gelmiş. Yürü dışarıya.
Lan bir dur lan.
Yürü.
Çay bir yudum lan. Bir dur lan bir dur lan.
Hadi ya, telekomcu gelmiş hadi.
Dur lan ben herhalde geldi mi bilmem dur lan.
Hadi yürü.
Bu abi de var ya delirdi amına koyayım bak vallahi diyorum.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Artık uyu kardeşim, o başkasının mesajını gülümsüyor. Vay be.
2 plus 2 is 4, right? And 5 plus 5 is 10. Okay. What do you is
O ne lan?
Okay, ready?
Soramazsın'ın yeni bölümünde Segah'la birlikteyiz. Segah bir zenne. Soramazsın'ın yeni bölümünde Ecem'le birlikteyiz. Ecem bir camgirl. Soramazsın'ın yeni bölümünde Müslüm Döner'le birlikteyiz. Müslüm Döner bir pavyon sanatçısı.
Soramazsın'ın yeni bölümünde Okşan Dede ile birlikteyiz. Okşan bir Tinder bağımlısı.
Man, where's the bathrooms? Oh, right here. Finally.
O ne amına?
Hell no.
Bu ben miyim lan acaba?
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi hayrete kaldı.
Bak.
Vay dünya vay.
Yo, you're pissing me off, bro. Fuck up. Yo, I'm not. Yo, suck my dick.
<laughs>
Allah Allah.
Telefonu kırdık amına koyayım. Lan telefonu kırdık amına koyayım.
Cuma günü sonunda nasıl
Siktir et. Ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu.
Bu ne ya? Damn.
Millet kafamdan taşak geçiyor man. Millet benim kafamdan taşak geçiyor. Onlar orospu mu?
Ulan. Bunu izledik bro. İyiydi iyiydi. Ya abi iyi hoş da amına ne gerek var ya?
Ah shit. Here you go again.
O siktir.
Francia! ST! Paris! Mbappe!
Yavaş! Yavaş! Frene bas lan! Frene bas!
Ya aynı videoları koymayın ya.
Ben saklanmak için özellikle bizim evi seçtim peki.
Çünkü orada olduğumu fark etmeyecek kadar kalın kafalıydınız.
Başka kimin kafası kalın biliyor musun? Anneninki.
Hey.
Neymiş? Eyfel Kulesi Paris'miş. Neymiş? Aşklar şehriymiş. Şuna bak pisliğe.
Oğlum?
Tüh! Böyle aşklar şehrinin ben ta.
It's open. It's open.
I don't go out on dates with guys who don't open the door for me.
Really?
Really.
Seriously?
Yes.
Oh man.
Asiktir. Vay be. Affet beni kır kalbimi.
Namusuma sakalı felaket saçların cinayet olmuş ha.
Hadi oğlum bir siktir.
9 milyon. E bu da izlemiş demek ki. Ya Allah Allah. O ne lan, dur izlemedik onu.
Zoveš, kukaš, moliš, nemaš povlastice. Amfetamin, kokain, trava.
Are you gonna kidnap me? No. Are you gonna kidnap me? No. I'm only 14. Yes.
Bu Kemal Dölü niye beni arıyor? Dur bak. Alo?
Ne yapıyorsun canım?
Yayındayım. Sen?
2 saniye bir sesimi alabilecek misin?
Sesini alayım bro, bekle. Dur bakayım mı? Teyit ediyorum bro. Bir saniye. Duymuyor. Duyuyorlar piçler. <laughs> Bir dakika.
Bekle. Bakayım ben. Yap bakayım bir daha. Tamam, gitmiyor.
Alo.
Alo.
He. Duyuyorsunuz mu lan beni? Cidden ayıp ettiniz. Neye ayıp ettik ya? Ya oğlum Allah Allah, adam özel bir şey söyledi demek için.
Chat,
Ne yapayım ben ya? Size mi?
ben hepsini duydum. Bu salak beni kapatmayı unuttu. İsteyen varsa özelden yazarım.
Ha, hadi bakalım. Yamuktan alın o zaman. Devam. Kime? Piç mi dedim size? Lan yok, ben o Kadir'e dedim onu ya. Ben size demem oğlum öyle piç. Size niye diyeyim ben? Manyaklar. <laughs> Ya tamam, özür dilerim ya, tamam. Yakala. Team Wolf'u nasıl bilmezsin? Hadsiz mi? Ya sana ne amına koyayım, izlemedim demek ki. Allah Allah. Ya ben bu anlamıyorum bunları da bunlar. Sizin izlemediğiniz şeyleri izlemeyeceğim. Ben ayıp, niye ayıplanıyorum ya, Allah Allah. İzlemeyeceğim lan bu diziyi yine. İzleme. Bak.
Geldi.
Drop geliyor, drop geliyor.
Mert 20. ay yüklemiş. Yağmur Azar 11. ay. Sikuş Çağrı Tuo. O nasıl nick lan? Çok teşekkür ederim. Vres galiba. Öyle tam okuyamadım. İkinci ay Yak 19 11. ay Rasit Sir Wellington, Gökalp ve Ser Okan çok teşekkürler. Cansınız, iyi ki varsınız hocam. Açayım mı? Tamam. Gözler ne lan? Güzel.